Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok işinize yarayacağını düşündüğüm, çok faydalı bulduğum güzel bir strateji anlatacağım. Bu seferki stratejimiz kısa zaman paritesinde olmayacak. Bir saatlik zaman paritesinde olacak. E, nispeten daha e, uzun vadede bir strateji olacak sizin için. E, videoya geçmeden önce lütfen videoyu durdurup kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışıyorum. Bu aralar biraz motivasyonum düşmesine rağmen yine odaklanmaya başladım. Destekleriniz için teşekkür ederim şimdiden. Ee, yine farklı bir hatırlatma daha yapayım. Her videomda artık bu hatırlatmayı yapacağım. Ee, lütfen açgözlü olmayın bu olayda. Çünkü en güzel kar cepte olan kardır. Ve burada attığım stratejilerin hepsini güncel tutun. Kendinizi güncel tutun. Mesela bu kanalın üstünden bir sene geçti. İlk attığım videolar mesela artık kullanılabilirliği yitirmiş olabilir. Yani artık kullanılmıyor olabilir. Bunları kendinizi güncel tutmanız çok önemli. Mutlaka her zaman paritesinden maksimum, minimum üç tane stratejiniz olsun. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan bugünkü anlatacağım stratejiyi nasıl kur-, kuracağınızı, nasıl ayarlarını yapacağınızı, nasıl al sinyali, nasıl sat sinyali geldiğini hepsini size tek tek anlatacağım. Şimdi TradingView sitesine her zamanki gibi giriyoruz. Ondan sonra göstergelere bir kere basıyoruz ve buraya M A C D yazıyoruz. Gördüğünüz üzere hareketli ortalama, yakınsama, ıraksama yazıyor. Buna bir kere tıklıyoruz ve grafiğimizi ekliyoruz. İkinci eklediğimiz, e, indikatörümüz de Simple iki E M A Cloud. Bu. Zaten bir tane bir şey çıkıyor. Buna da bir kere tıklıyoruz ve grafiğimizi ekliyoruz. Şimdi grafiğimizi şimdi sizde göründüğü, e, ekranınızda bakarsanız böyle görünmeyecek şu üstteki. Şimdi bunun ayarlarına geçelim. Şimdi girdiler kısmını burada sizde yirmi bir değil ki slow E M A, bunu iki yüz yapıyoruz. Fa-, fa-, burada fast E M A da sizde sekizdi, bunu yirmi yapıyoruz ve tamam diyoruz. Stil kısmında da şu gördüğünüz ilk dördü şöyle tikliydi. Tikliydi. Ben bu tikleri kaldırdım. Daha sade bir görünüme kavuşturdum. Tamam diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ayarlarımız bu kadar. İkinci indikatörümüzün ayarlarıyla oynamaya gerek yok. Zaten çok kullanılan ve güzel sinyaller veren bir indikatör. Şimdi nasıl kuvvetli al sinyali gelir? Hemen size bunu anlatayım. Her zamanki gibi ilk başta Bitcoin'le, e, Bitcoin'le şu an Bitcoin'le değilmişim. Hemen Bitcoin'e geçelim.
Tamam. Nasıl kuvvetli bir al sinyali gelir hemen size onu göstereyim. Rastgele yine bir yere açtım. Şimdi ilk önce bakmamız gereken yer alttaki M A C D indikatörümüz. Neyine bakacağız burada? Şunu biraz büyüteyim şöyle. Neyine bakacağız? Gördüğünüz üzere burada mavi, turuncu çizgiler var. Mavi mumlar ve kırmızı mumlar var. Yeşil mum da diyebiliriz. Şimdi al sinyali için şu mavi ile turuncu mumun, işte mavi ile turuncu çizginin kendini şu ortada tam bir sıfır bir çizgi var, beyaz. O beyaz çizginin şu an göremiyorsunuz, yukarı atması gerekiyor. Yani yukarı çıkması gerekiyor. Siz anlayacağınız dilden daha basitleştireyim. Şu iki çizginin kendini yukarı atması gerekiyor. Aşağıda seyretmemesi gerekiyor kuvvetli al sinyalinde. Yukarı attığında buradaki gördüğünüz yeşil mumların da yanması gerekiyor. Buradan alacağımız ilk sinyal bu. Şimdi bakıyoruz. Yine büyüteyim. Bakıyoruz. Mavi ile turuncu çizgiler kendini yukarı doğru atmış şurada. Burada da mavi mumlarımız yanıyor mu? Yanıyor. Tamam, artık bekliyoruz ki bekliyoruz yukarıdaki indikatörden sinyalin gelmesine. Buradan sinyal nasıl gelir? Gördüğünüz üzere burada bir gri bir e, alan var. Buna bulut diyelim. Şimdi bu bulutu görüyorsunuz. Kuvvetli al sinyalinde bu bulutun üstünde mumların ilerlemesi gerekiyor. Gördüğünüz üzere bulutun üstünde şuradaki e, mumlarımız bulutun üstünde gördüğünüz üzere. Burada ilerlemesi gerekiyor. Bakalım şimdi ilk M A C D indikatörümüzden aldık sinyali. Turuncuyla mavi çizgimiz kendini sıfır çizgisinin üstüne attı. Yukarı doğru seyrediyor. Ondan sonra üst tarafa geçtik. Bulutun üstünde de sinyali mumlarımız ilerliyor. Artık diyoruz ki biz buralardan girebiliriz. Buradan girdiğinizi düşünelim. Bakalım ne kadar kar etmişsiniz. iki bin altı yüz yirmi iki dolarlık bir yükseliş olmuş. Pozitif yönde. yüzde on bir virgül altmış dokuz yükseliş oranımız. Gördüğünüz üzere ne kadar güzel, ne kadar mükemmel bir kar verdiğini siz buradan çok net görebilirsiniz. Yani bu ne zamanmış? on beş Şubat'la on altı Şubat arası. Yaklaşık bir buçuk gün falan. Altta zaten görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere çok güzel, uzun vadede çok güzel sinyaller veriyor. Biraz bu sabır işi. Şimdi kuvvetli sata mesela şimdi göstereyim. Yani şurada mesela hemen göstereyim. Önüme çıktı. Büyüttüm biraz burayı. Şurayı da biraz büyüteyim. Tamam. Şimdi. Şimdi bakıyoruz. Şu bulutun neydi alda? Bulutun üstünde mumların ilerlemesi gerekiyor. Sattı nedir? Bulutun altında mumların ilerlemesi gerekiyor. Birinci kural bu.
İlk başta bakacağımız yer tabii ki M A C D indikatörü. Burada neye bakacağız? Şurada gördüğünüz mavi ile turuncu çizginin kendini sıfır çizgisinin altına atması gerekiyor. Yani ne demek? Alt tarafa doğru seyredecek ve kırmızı mumlar yanacak gördüğünüz üzere. Evet, bakıyoruz. Artık mavi ile turuncu çizgimiz sıfır çizgisinin altına seyretmiş ve kırmızı mumlarımız yanmış. Artık bekliyoruz buluttan mumumuzun çıkmasını ve alta doğru seyretmesini. Nerede çıkmış? Buralarda çıkmış. Buradan girdiğimizi düşünelim. Ne kadar düşmüş mesela? Rastgele bir yere götürdüm. bin kırk altı dolarlık bir düşüş olmuş. yüzde dört virgül otuz yedi negatif yönde bir düşüş. Gördüğünüz üzere vadeli işlemlerde ne kadar yüksek kazançlar sağlatır. Buradan siz daha iyi anlarsınız. Bu işin içinde olan insanlar tabii ki daha iyi anlar. Bilmeyen insanlar için de şöyle söyleyeyim. Bu bin dolarlık bir yükseliş mükemmel bir, e, kazanç elde ettirir. Bu indikatörü böyle faydalı bir şekilde dediklerimi, e, anlayarak, uygulayarak, kendinizle test yaparak kullanırsanız terse düşmezsiniz, üzüleceğinizi düşünmüyorum. Şu an size Bitcoin'de gösterdim. Şimdi her zamanki gibi videonun sonuna doğru yaptığım gibi rastgele bir coin'i açıyorum ve bunu da inceliyoruz hep beraber. Sizle birlikte ilk defa inceliyorum. Bakalım. on beş Şubat'a bakmıştık Bitcoin'de. Aynı yere bakmayalım. Mesela şurada bir düşüş sinyali gördüm. Bakın. Şunu biraz aşağı indireyim. Tamam. Şimdi gördüğünüz üzere şuraya bakın. Bulutun altına mumlar seyretmeye başlamış. Hemen ikinci indikatörümüze bakıyoruz. M A C D'ye. Aslında ilk buna bakmamız gerekiyor. E, backtest yaptığım için ilk buna bakıyorum ki, e, garanti bir sinyal alayım. Şimdi buraya bakıyoruz ilk önce. Biz izliyoruz şu an coin'i. Şuradan biraz yükseliş yapmış. Yukarı kendini kırmış. Şimdi aşağı doğru kırmaya başladı. Mavi ile turuncu çizgi. Evet, buradan kırmış. Aşağı doğru gidiyor sıfır çizgisinin altında. Ondan sonra ilk indikatörümüze bakıyoruz. Bakıyoruz bulutun altına artık düşmesini bekliyoruz. Buralarda düşmüş bulutun altına. Gördüğünüz üzere buradan bir dakika şöyle yapayım hemen. Bulutun altına düşmüş. Hemen şuralardan girdiğinizi varsayıyorum. Bakın ne kadar bir düşüş olmuş. yüzde sekiz virgül otuzluk bir düşüş olmuş. Yani ne kadar güzel bir kar ettire, elde ettirebileceğinizi zaten kendiniz çok iyi biliyorsunuz. Biraz bu sabır işi biraz. Ee, mesela bakın şurada ben size şunu göstereyim. Mesela buradan düşmüş. Şu bakalım burada ne kadar kar etmiş mesela. Şuradan girdiğinizi varsayalım. yüzde dörtlük bir kar ettirmiş mesela burada da. Mesela şurada düşmüş ve şuradan tekrar geri yükselmiş.
Buna kanmamak gerekiyor aslında. Çünkü niye kendini bulutun üstüne atmamış buradaki mavi mumlar. Hala altında seyrediyor. Yani bu hala negatif yönde bir e, ilerleme kaydedeceğini bize zaten belli ediyor gördüğünüz üzere. Burada yüzde dörtlük bir, yüzde üç virgül doksan ya da hadi yüzde dörtlük bir kar aldığınızı düşünelim. Yine güzel bir kar. Beklediniz. Şurada biraz panik yaparsınız. Herkes yapar. Ee, ne güzel kar ediyordum dersiniz. Sonra ama beklerseniz mükafatını burada gördüğünüz gibi alırsınız. Ne kadar bir düşüş daha. Yaklaşık iki katı şuradan şuraya yaklaşık iki katı düşüş sağlamış. Gördüğünüz üzere çok güzel sinyaller veriyor. Backtestlerini yaptım. Siz de yaparsınız. Kendiniz de test edersiniz. Kendinizi mutlaka güncel tutmayı unutmayın. Her zaman paritesinde minimum üç tane indikatörünüz, stratejiniz olsun. Lütfen bunu unutmayın. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Sizi bilgilendirmek amaçlıdır. Topluluğumuzu güzel bir hale getirmek, faydalı bir hale getirmek için sizin de desteklerinize ihtiyacım var. Bu da nasıl olacak? Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.